Arkadaşlar neler oldu neler. Anlatıyorum. Hazır mısınız? Şimdi ben yılbaşında yurt dışına çıktım. Önce Sofya'ya gittim. Ondan sonra oradan Hamburg'a gittim. Gittiğimde hiçbir şey çekemedim. Neden? Çünkü inanılmaz hastaydım. Ya var ya, gittim hava buz gibi. Gerçekten. Ve öyle bir hasta oldum ki nasıl bir hastalık biliyor musunuz? Böyle inanılmaz üşütmeli. Kemiklerim nasıl ağrıyor?
Kırılıyorum hastalıktan.
İstanbul'dan uçağım var. Yataktan işte sabah 4'te falan uyandım. Yataktan kalkamıyorum. Dedim ki ben yapamayacağım. Ben gidemeyeceğim yani. Yok. Ne?
Yanarsa yansın her şey umurumda değil.
Ama yemedi tabii. Tıpış tıpış kalktım. Neyse dedim bir şekilde toparlarım. Sonra Sofya'ya gittim arkadaşlar. Orada metroya bindim. Otelime gitmeye çalışıyorum. Zaten metrodan önce bu arada pasaport kontrolünde başıma gelenler Stüdyoda gergin anlar yaşandı.
İnanılmaz.
Neyse oraya geçiyorum. Yani yorumlardan sorularınız olursa yanıtlarım. Otelin sahibi Booking'den yaptım ben rezervasyonumu. Booking'den mesajlaşıyorum. Diyorum ki böyle böyle çok hastayım. Erken girsem olur mu? İzin vermiyorlar. Ama dışarısı öyle bir soğuk ki. Yani nasıl diyeyim size? Normalde ben çok soğuk bir şehirde okudum. -20'de okula falan gidiyordum. Ama şimdi oradaki durum şu. Ben kemiklerim falan donuyor.
Hastayım.
Ekstra bir üşüyorum. Bu sebepten dolayı da bir soğuk bile olsa ben tabii ekstra üşüyorum. Yemek yemem falan gerekiyor. Zar zor bir yer buldum. Yani ben neden bu kadar zorlandım bilmiyorum. Bu arada Sofya'nın tam merkezinde kaldım. Ona rağmen yemek yiyecek bir yer bulamıyorum. Vitamin bir meyve suyu alacak bir yer bulamıyorum. Bayağı bir yürüdüm. Sırtımda çantam var. Ağır geliyor. Kötü bir deneyimdi. Benim için öyleydi. Sonra bir tane Alman marketi buldum. Oradan işte ginger shot falan aldım. Sonra işte otelle mesajlaştım. Saat 2'de girebileceğimi söylediler. Hemen kendimi otele attım. Dedim ki biraz dinleneyim, çıkarım gezerim. Tabii ki de öyle bir şey yapamadım. Allah'tan yanımda bir sürü ilaçlar vardı. Bayağı bir uyumuşum. Saat 2'de otele girdim. Düşün akşama kadar oteldeydim. Hiç çıkmadım. Ertesi gün çıktım. İşte kendimi terletiyorum, terletmeye çalışıyorum. Bu arada otelde kalorifer yoktu. Otelin ısıtması sadece klimaydı. O da birazcık beni Ertesi gün Hamburg'a uçağım akşam üzeriydi ve ben akşam üzerine kadar dışarıda ne yapacağım onu düşünüyorum.
Üşüttü açıkçası.
Dışarıdan bir sandviç ve portakal suyu sipariş ettim. Otelden çıktım. Dedim ki bir yerde bir kahve içeyim bari. Bir saat yürüdüm. Haritaya falan bakıyorum. Yer buluyorum, gidiyorum. Dükkan bile yok yani orada. Sonra zaten zaman geçtiği için artık metroya gitmek zorunda kaldım. Bir şey de yemek istedim aslında. Biraz daha bir şey yemek istedim ama doğru düzgün hiçbir şey bulamadım. Ha, bir yerde bu arada bir dilim pizza satan bir yer buldum. Dedim ki buradan bir dilim pizza alayım, yiyeyim falan. Kadın bana aynen şöyle söyledi.
Only leva, only cash.
Dedi. Bende leva yoktu. Onların para birimi. Euro vardı ya da kart kullanacaktım. İkisini de kabul etmiyor. Only leva, only cash dedi bana.
Peki dedim. Dışarıda satılan şeyler bu arada, yani böyle sandviçleri vesaire falan, yemeği tercih etmediğim et kullanıldığı için içinde onları da yiyemedim maalesef. Neyse, havalimanına gittim metroyla. Neyse havalimanında bir şey yerim falan dedim. Ona bu arada havalimanları o kadar küçük ki oturacak bir yer bile yok. Zar zor bir yer buldum kendime. Ayrıca zaten işte kamera var, eşyalarım falan var. Ben bagaj götürmedim. Sadece sırt çantasıyla gittim. Yani beni inanılmaz yoruyor. Havalimanında bir şey yerim dedim. Sonra bir baktım yine sandviçler falan vardı. Onları alamadım tabii ki. Bir börek, ıspanaklı börek gibi bir şeyleri vardı. Böyle milföy hamuru gibi bir şey, çıtır çıtır bir hamur olur ya. Onun gibi bir şeydi. Bunu alayım bari hani çünkü büyük ihtimalle uçaktaki şeyleri de yiyemeyeceğim. Neyse alayım dedim bari. En yiyebileceğim şey o börekti. Aldım. Çok yağlıydı. Ispanağın ığısı yoktu içinde. Hamburg'da biraz bir şeyler çektim. Onları size şimdi göstereceğim. Sadece bir önden size böyle bir anlatmak istedim çünkü hiçbir şey çekemedim. O görüntüleri koyacağım size.